Herkese merhaba. İş Yatırım Araştırma Müdürlüğü'nden ben İlayda Özdemir İşlek. Bugün sizlere Aselsan'ın açıklanan dördüncü çeyrek bilançosundan ve yukarı yönlü revize ettiğimiz hedef fiyatından bahsedeceğim. Aselsan yılın son çeyreğinde sekiz nokta yetmiş yedi milyar T L net kar açıkladı. Rakama baktığımızda piyasa beklentisinin yüzde otuz iki üzerinde gerçekleştiğini de görmüş olduk. Şirket daha iyi faaliyet performansı ve düşük finansal giderler sayesinde net karını geçen yıla göre yüzde kırk yedide arttırmış oldu. Bizlerin beklentisi altı nokta yetmiş üç milyar T L idi. Piyasanın ise altı nokta altmış dört milyar T L idi. Bunu da eklemiş olalım. Satışlara geçtiğimizde güçlü geldiğini görüyoruz satış tarafının. iki bin yirmi dört yılının dördüncü çeyreğinde satışlar yıllık bazda yüzde on iki artış kaydederek elli beş nokta yedi milyar T L'ye de ulaştı. Bizler burada elli iki nokta altı milyar T L, piyasa ise elli üç nokta dört milyar T L bekliyordu. Brüt kâr marjı da altı yüz on baz puan artarak yüzde otuz iki nokta yediye yükselirken faaliyet giderlerinin satışlara oranına da bakacak olursak yüzde yedi buçuğa gerilediğini söyleyebiliriz. Şimdi de FAVÖK tarafına bir göz atalım. Şirketin FAVÖK'ü faiz, amortisman, vergi öncesi karı yani yıllık bazda yüzde elli beş artışla on dört nokta dokuz milyar T L'ye çıktı ve beklentileri aşmış oldu. FAVÖK marjı ise yedi yüz elli baz puan artarak yüzde yirmi altı nokta sekize yükseldi. Borçluluk tarafına da baktığımızda burada da önemli bir iyileşme olduğunu görüyoruz. iki bin yirmi dört yılının üçüncü çeyrek sonunda otuz bir nokta yedi milyar T L olan net borç iki bin yirmi dört yılının dördüncü çeyrek sonunda on beş nokta dokuz milyar T L'ye de gerilemiş oldu. iki bin yirmi dört yılı finansal performansına da bir göz atmak istiyoruz Aselsan'ın. Aselsan iki bin yirmi dördü güçlü bir şekilde tamamlamış oldu. Yıllık satışlara baktığımızda yüzde on üç artarak yüz yirmi milyar T L'ye ulaştığını söyleyebiliriz. FAVÖK tarafına baktığımızda yüzde otuz bir artışla otuz nokta iki milyar T L'ye yükseldiğini ve marjında yüzde yirmi beş nokta iki olduğunu görmüş olduk. Son olarak net kâr tarafı da yüzde kırk üç büyüyerek on beş nokta iki milyar T L'ye ulaştı. Sipariş kısmındaki performansından da söz etmek istersek şirket iki bin yirmi dört yılında toplamda altı buçuk milyar dolarlık yeni sipariş aldı ve böylelikle bakiye sipariş tutarı da on dört milyar dolara çıkmış oldu. Ayrıca şirket iki bin yirmi dört yılında on nokta dokuz milyar dolar bakiye siparişiyle başlamıştı ve yıl içerisinde bir milyar dolar değerinde yeni uluslararası sözleşmede imzalamış oldu. Ancak yatırım harcamaları hedefinin üzerinde gerçekleşti bu yıl. Şirketin yılbaşında öngördüğü on dört milyar T L'lik yatırım harcaması yıl sonunda yirmi bir nokta üç milyar T L'ye de çıktığını da eklemek isterim. Şimdi de Aselsan'ın iki bin yirmi beş beklentilerine bir göz atalım. Aselsan yüzde onun üzerinde reel ciro büyümesi, yüzde yirmi üçün üzerinde FAVÖK marjı, yirmi milyar T L'nin üzerinde yatırım harcaması ve sipariş teslim oranında iki civarında olmasını bekliyor. Bu beklentiler doğrultusunda bizler de hisse için hedef fiyatımızı yüz beş T L'den yüz on dört T L'ye yükselttik ve al tavsiyemizi de koruyoruz. Aselsan'ın iki bin yirmi beş tahmini olarak baktığımızda dokuz nokta dört düzeltilmiş F D FAVÖK çarpanı ile yurt dışı rakiplerine göre yüzde yirmi altı iskonto olarak da işlem gördüğünü, yani hala cazip seviyelerde olduğunu da eklemek isterim. Detaylı şirket raporumuzu İş Yatırım Araştırma sitesinden sizler de indirip inceleyebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.